Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kart açılımı yapacağız. Gittim özenle seçtim. Çok güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Başlıyoruz. Evet, ilk kartımızı açıyoruz. Oo. Çağlar Söyüncü, gücü 80, altın kart. Juan Mata Galatasaray'dan, gücü 76, gümüş kart. Ve Türkiye'nin forveti Enes Ünal 79. Gücü 79. Evet arkadaşlar. Yırtıyoruz şimdi yanlardan. Yırttık görmüş olduğunuz gibi. Hadi gelin diğerini açalım. İkinci. İkinciden Gnabry, Drogba ve Tchouameni. Gnabry'in gücü 93, elmas kart. Drogba'nın da gücü 93, efsane kart. Tchouameni Real Madrid'den 94 kart. Ay 94 güç, elmas kart. Evet, bunları da yırtalım yanlardan. Evet, yırttık. Şimdi üçüncüyü açıyoruz. Evet. Raphinha, Matic ve Reus çıktı. Evet. Raphinha'nın gücü 83, altın kart. Matic'in gücü 78, gümüş kart. Ve Reus'un gücü 85, elmas kart. Bunları da yırtalım. Arkadaşlar özenle seçtim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın. Evet, bunları da yırtıyoruz. Yırttık. Evet, dördüncü kartımız Sacha Boey Galatasaray'dan, Rodrigo ve Bellingham. Sacha Boey'in gücü 72, gümüş kart. Rodrigo'nun gücü 93, elmas kart. Bellingham'ın gücü 94, efsane kart. Hemen bunları da yırtalım. Arkadaşlar. Evet, yırtıyoruz.
Evet arkadaşlar, sonuncu kart. Bakalım ne gelecek. Eyüp Türk Arslan, Mbappe, Grealish. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Eyüp Türk Arslan depremde öldü. Rahmetle anıyoruz. Yeteneği 72 ama gönüllerde yeteneği 100. Efsane kart. 28 yaşında ölmüş. Mbappe gücü 99, elmas kart. Arkadaşlar, burada da mekanik gol makinesi yazıyor Mbappe'de. Ve Grealish'in de gücü 91, elmas kart. Bunları da yırtalım. Evet arkadaşlar, bütün kartlarımızı açtık. Kart açılımını sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.